Merhaba, Özlem, sevgi ve direnişimizin coşkusuyla sıkıca kucaklıyor, sesinin ulaştığı her yere selamlarımı gönderiyorum. Sana bu satırları Kırşehir Yüksek Güvenlikli Hapishanesi'nden yazıyorum. Nasılsınız? Umarım her bakımdan iyisinizdir. Beni soracak olursanız her daim iyidir iyi demeye devam. İstanbul'un dip dibe yapışık nizamla sıralanmış 5 kat ve üzeri binalarının yer aldığı sokaklarını bilirsiniz. Aslında böyle sokaklara ülkemizin her yerinde rastlamamız mümkün. Hani o uzun ve yapışık nizamlı binaların olduğu sokaklara güneş düşmez ya, hani yazın doğru düzgün o kapalı sokaklara az da olsa bir rüzgar esmez ya, hani hep karanlıktır, her zaman gölgedir, daima havasızdır. Hani o sokaklar dipsiz karanlık bir kuyuyu andırırlar. İşte halkın kuyu tipi benzetmesi de oradan geliyor. Ne kadar isabetli bir yakıştırma, öyle değil mi? Ben 3. katta kalıyorum. Üst üste tekli hücrelerden oluşan 3 katlı bir yerdeyim ve 24 Şubat tarihinden bu yana tekli hücrede tutuluyorum. Günde yalnızca bir saatlik havalandırma hakkı tanınıyor. Bozkır'ın sıcağı bütün memleketimizce bilinir. Benim gibi 3. katta bulunanlar için yaz ayları cehennem sıcakları diye tabir edilenden farksız. Çatının tam da altındaki hücrede olunca bu sıcak hücreyi deyim yerindeyse kaynar bir kazan gibi yapıyor. İlkokul derslerinden hepimiz biliriz bozkır iklimini. Yazın sıcak ve kurak. Bu üç katlı yapının da üzerinde yükselen çatıları ve duvarları da ekleyince tam da İstanbul'un o güneş yüzü görmeyen, her daim gölgeleriyle karşı karşıya kalmış oluyorsunuz. En alt katların güneş görmeme sorunu en üst katlarda bozkırda güneşten kavrulma şeklinde bir değişik sorunla karşınıza çıkıyor. Hücrenin kendine ait bir havalandırması olmadığı için ikinci kattaki bir havalandırmaya çıkarılıyorum. F tipi hapishanelerdeki üçlü hücrenin havalandırmasıyla hemen hemen aynı boyutta bir havalandırma. Hücrenin kendi havalandırmasına açılan başkaca da bir kapı olmadığı için koridordaki bütün toz, tüy ne ararsan hücreye doluyor. Bu yüzden günde en az iki kere hücre temizliği yapmak zorunda kalıyorum. Çünkü bu toz içinde nefes almakta ayrı sorun. Hele ki açlık grevinin bu günlerinde. Sular sınırlı saatlerde ve sınırlı miktarlarda verildiği için ben de 1,5 litrelik pet şişelerin içine biriktirdiğim sularla yapıyorum bu temizliği. Musluklardan sadece belirli saatlerde ve belirli kota halinde su veriliyor. Koridordan kapı altından içeri giren hava ferah bir nefes almaya denk düşmüyor olsa da söz konusu tozları içeri taşımaktan da geri durmuyor. Tecritle karşılaşan ne ilk ne de son kişileriz. Daha önce bu topraklarda sanatı halkın çıkarları için icra eden Nazım Hikmet, Enver Gökçe, Ahmet Arif, Yılmaz Güney ve daha nice aydın ve sanatçılar tutsaklıkla karşılaştılar. Halktan koparılmak istendiler. Bugünkü içinde bulunduğumuz tecrit koşullarının tek farkı daha önce Anadolu topraklarında benzeri görülmemiş ölçüde boyutlandırılmış olması. Bunun nedeni ise emperyalizmin dünya ölçeğinde yaşadığı yönetememe krizidir. Tarihte hiçbir dönemle kıyaslanamayacak ölçüde sömürüyü katmerleştiren emperyalizm, bütün emekçi dünya halklarını açlık, yoksulluk ve adaletsizliğe mahkum etmek istiyor. Kendi servetine serbest katmak için Latin Amerika'dan Orta Doğu'ya, Uzak Asya'dan Filistin'e kadar saldırı politikalarını tırmandırıyor. Çünkü kendi yaratmış olduğu sömürü kaynaklı halklardaki hoşnutsuzluğun ve memnuniyetsizliğin bilincinde. Bu sömürü politikasının derinleşmesi sonucunda artan emperyalist saldırganlığa karşı Filistin halkının direnişi dalga dalga tüm dünyaya yayılmaya devam ediyor. Dünya emekçi halklarının sömürü düzenine karşı hoşnutsuzluğunun örgütlü bir öfkeye içinde yine dünya genelinde tecrit politikalarına hız veriyor. Halkları bölebildiği ölçüde teslim almayı, bölemediğinde ise kuşatmalarla etkisiz hale getirmeyi amaçlıyor. Ancak Anadolu toprakları sınıfsal tarihi boyunca hiçbir zaman emperyalizmin işgallerine, kuşatmalarına ve zorbalıklarına boyun eğmedi. Bugün de biz Grup Yorum emekçileri olarak halkımızın şanlı tarihi, topraklarımızın boyun eğmeyen geçmişi ve ustalarımızın sanat alanında yaratmış olduğu değerlere sahip çıkarak direnişe geçmiş durumdayız. Helin ve İbrahim'in adımlarıyla basıyoruz vatan topraklarımıza. Onların kararlı, zafere inançlı, vatanımızın bağımsızlığına bağlı düşünceleriyle adımlıyoruz bu hücrelerde. Ailem hem ikamet ettikleri il hem de çalışmakta oldukları işler nedeniyle ziyaretime gelemiyorlar. Zaten tutsaklık masraflarımı karşılamanın yanına bir de Kırşehir'e gelebilmek için uygun saatte bir bilet bulmaları ayrı bir sorun yaratırken sadece tek bir kişinin ziyaretime gelebilmesi 2500 liralık bir yol masrafına neden oluyor. Bu durum bilinçli olarak yaratıldığı da ortadadır. Çünkü bu şekilde amaçlanan, devrimci düşüncelerinden dolayı tutsak edilen bizlerle ailelerimiz arasında mesafeler koyarak bizlerin sahiplenilmesinin önüne geçmektir. Bu durumun içinde bulunduğumuz tecrit koşullarını tırmandırdığı ise su götürmez gerçektir. Grup Yorum içerisinde halk için sanatçılık yaptığımız süre zarfı boyunca nerede bir yıkım, nerede bir acı, nerede bir adaletsizlik, nerede bir direniş varsa bizler oradaydık. Farplas fabrikası önünde grev yapan işçilerin direnişinden tutalım da Adıyaman'da, Hatay'da depremin ardından kurulacak yeni bir hayat için kolları sıvayan halkımıza, kentsel dönüşüm politikaları çerçevesinde rezerv alan kararıyla evlerinden edilme tehlikesi altında olan yoksul mahallelerden tutalım da öğrenci direnişlerine, fabrikalara, adliye önlerinde, sokaklarda, parklarda, pazarlarda, gecekondularda, yani uzun lafın kısası halkımızın olduğu her yerde acısında, sevincinde bir aradaydık. Halkın sanatçıları ile halk arasındaki bu büyük bağın asla koparılamayacağı inancıyla halkımızın özgürlüğü ve vatanımızın bağımsızlığı için bir daha hiçbir halk çocuğunun yatağa aç girmemesi için direnmeye, direnerek üretmeye devam ediyoruz. Satırlarıma yavaş yavaş son verirken sizleri bir kez daha direnişimizin coşkusuyla sıkıca kucaklıyor, sesimizin ulaştığı her yere selamlarımı gönderiyorum. Türklerimiz kazanacak, biz kazanacağız. Kendinize çok iyi bakın. Umutla, dirençle ve de bağlılıkla. Sevgilerimle. Rezzan Şengül.